İşte yine bir gün batımına şahitliğimi yapıyorum. Bedenimi baştan uca saran bu sensizlikten sonra önce mavi gökyüzüne ve sonra yeryüzüne bakmayı başarabiliyorum. Ve görüyorum ki yeryüzünde ne güneşe acıyan bir canlı var, ne de bana acıyan bir sen. Ne güneşin gitmek istemiyorum diye bağıran aykırışlarını bir duyan var, ne de geri dön diye haykırışlarımı duyurmaya çalışan beni bir duyan. Ben seni bildim, bir tek seni. Aldım ve yüreğimin en yüksek tepesine oturttum, en zirveye. Sonra aşağıya indim ve bugüne kadar hep izledim seni. En güzeliyle, en tatlısıyla, en muhteşemiyle. Ve biliyorum ki şimdi tutup seni kollarından indirmeliyim ben aşağıya. Ya gömmeliyim seni ta en uçsuz bucaksız yere, ya da tutup atmalı seni bu yürek acımasızca. Hak etmediğin bu bakışlara baktırmamalı. Her gördüğümde seni bakmamalı o anlamsız bakışlarla. Bir okyanus kadar büyüksün şimdi yüreğimde. Seni bir zerre kadar bırakmamalı. Şu saf, şu temiz yürekli İzin vermemeli, mani olmalı. Kirletip rezil etmeli, etmemeli. Bir yüreğin koca bir okyanusun ortasında yıllarca sürüp giden o bitmek, tükenmek, çaresiz çırpınışlardan sonra ufacık bir dalgadan boğulup gitmesi ne demektir bilir misin sen? Ya da hiç buldun mu yüreğin beni bu koca okyanusta? Ben neye yanıyorum biliyor musun? Mışıl mışıl uyumam gereken gecelerde sana sayfa sayfa aşk şiirleri, besteler, romanlar yazarak geçirdiğime yanıyorum. Biliyorum, seven sevdiğine yapmalı bunu ve hatta şu anda.
Ama ben şimdi biliyorum ki unutmalıyım seni. Hani yaz gelince kış, kış gelince de yazı unutanlar gibi unutmalıyım seni. Çocukluğunu unutanlar gibi unutmalıyım şimdi seni. Şimdi sonsuza dek unutmalı seni. Unutmalı. Söylesene, senin bakışlarınla başlayarak nasıl yapacağım ben bunu? Sende yaşadığım bütün ilklerimi nasıl unutacağım? Sana verdiğim aşkımı nasıl geri alacağım? Aşk, şu başıma bela aşk. Nasıl da buldu seni? Nasıl da sevdi seni? Anlamadım. Şimdi çıksa ya gizlendiği yerden, dese ya artık özgürsün, bıraktım ben seni, bıraktım ben seni dese ya. Aşk, şu lanet olası aşk, geldi buldu beni, yaraladı en derinden, en açılmazından ve sonra gizlendi en bulunmazlıklara. Ben sevmek istemedim ki seni, alıp koymak istemedim ki en güzeli. Seni en erişilmez bulmak istemedim ki. Yüreğimin en değerlisi yapmak istemedim ki. Senden önce bir ben vardı hayatımda. Gülmek, hoşlanmak ve eğlenmek vardı. Senle bir ben gitti hayatımdan. Lanet olası bir sen geldi yerime. Beraberinde gözyaşı, umutsuzluk, üzün ve avuç dolusu acı getirdi. Taşımaya çalıştım seni, yaşamaya ama olmadı işte. Başaramadım. İlk yenilgimi, ilk yenilgimi aldım sayende. Sağ olasın. Seni alacağımı bilsem, kazanacağımı bilsem neler vermezdim, neler yapmazdım ki senin için. Ama ben ilk seni sevdim, sana değer verdim.
Geçtim borandan, kardan, yitirdim bahçeleri. Ellerimi tutmadım yar, yatamam geceleri.
Geçtim borandan, kardan, yitirdim bahçeleri. Ellerimi tutmadım yar, yatamam geceleri.
Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsınız. CanBesteKaR, Aziz Can, Aziz Can. Şiirler mavili gökyüzünde, mavili gökyüzünde.